Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda size İngiltere Muji'den neler aldığımı göstermek istiyorum. Dilerseniz sağdan sola doğru başlayalım. İlk olarak bunları Muji'ye yeni getirmişler. Şöyle şeffaf, evrak çantası gibi ya da hani cüzdan gibi kullanabileceğiniz böyle çok güzel yumuşak jel gibi çanta aldım. Ben buna hani genelde böyle notlarımı koyarım ya da işte fişlerimi koyarım diye düşündüm. Bu bu şekildeydi. Bir diğer aldığımda deminki çantanın bir boy büyüğü. Buna işte maske konulabilir, daha büyük defterler konulabilir. Seyahate gidecekseniz ona göre hani bir takım ufak şeyler kaybolacak, belgeler vesaire konulabilir. Yine aynı şekilde fermuarlı, şeffaf bir çanta. Bu arada bu tarz çantaları hani e, Muji'den alma fırsatınız yoksa Miniso'da falan ben birkaç sene öncesinde bunun daha böyle file gibi olan versiyonunu görmüştüm. Bu şekilde değildi ama birçok benzeriydi. Bir diğer aldığım yine böyle evrak koyma çantası olarak şöyle ağzı açılabilen minik bir dosya. Bunun her boyutu vardı bu arada. üç tane post-it aldım. İlki daha böyle saman rengi gibi şu şekilde. Bu daha böyle sarı renkli, bu da mavi renkli. Normal klasik post-itler. Renklerini beğendiğim için aldım. Hani özellikle al- almak istediğim bir ürün değildi. Muji'nin yine şu şekilde minik bir böyle bloknot gibi olan bir defterinden aldım. Kağıt kalitesi güzel. Daha böyle kuşe kağıt gibi kaygan bir yüzeyi var. Dolma kalemle nasıl durur bilemiyorum ama güzel bir bloknot olduğu için almıştım. Yine şöyle minik bir defter aldım. İçi boş. Hem böyle seyahatlerde ince bir defter taşımak istediğimde hani kullanmak için, hem de böyle çantaya sığar, çok yer kaplamaz diye. Bu benim daha önce de aldığım bir ajandaydı. Şöyle bir boyutta. Hatta boyutu da şurada yazıyor. Aynen A altı boyutunda. Mini diyebileceğimiz bir boyut. Haftalık ve günlük. İşte her güne özel şey var. Ve burada da kareli bölmesi var. Şu şekilde. Ve son olarak da, daha doğrusu sondan bir önceki olarak da yine benzer minik bir e, cep ajandası gibi normal düz bir defter aldım. Kalem çok fazla almadım. Çünkü benim daha önceden aldığım Muji'den bir sürü kalemim vardı ve bunlar bitmemişti. O yüzden yeni kalem almadım. Sadece bu ikisini aldım. Daha önce bunları denememiştim. sıfır yedi uçlu, biri lacivert renkli, biri de siyah renkli ballpoint pen diye geçen iki tane normal şu şekilde kalem aldım. Yazışları güzel ama tabii ki hani Japon markası olduğu için bir tık ince yazıyor. Ama hani hem tasarımsal anlamda hem de böyle şu defterle yanıma alıp hemen hızlı not almak istediğimde kullanmak için bu şekilde bu ikisini aldım arkadaşlar. Siz mesela Muji'den hangi ürünleri en çok sevdiniz? Daha başka neler görmek isterseniz bunları yorumlara yazmayı unutmayın.